Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili boğalar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Açıklamalar kısmında numaram mevcuttur. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Direkt aramayın arkadaşlar. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Ben fincanınızın içini gösterirken sevgili boğacanlar, sizler de niyetlenmeyi, kolektifin en yüksek hayrını aldım kabul ettim deyip güzel güzel niyetlenmeyi unutmayın. Videolarımız kolektiftir. Fark ettim de özel ve kişiselmiş gibi yorum yapıyorsunuz. Yapmayın. Ben o yorumları direkt sileyim. Bir de kanalımda ağlayan emoji istemeyeyim arkadaşlar. Ben pozitif bir kadınım. Benim ağlama emojisi benim neyime? Başka bir emoji mi kalmadı abi? Yani durdunuz durdunuz o emojiyi atıyorsunuz. Yani o nedir yani? Bir insan ağlayan emojisi attığı zaman kendini acındırıyor hesabına gelir. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın sevgili boğacanlar. Şimdi öncelikle sevgili boğalar, iki elinizi açtığınızı, bol bol dua ettiğinizi ve bu duaların karşılığını aldığınızı söyleyebilirim. Çünkü niye? Sanki böyle sihirli bir değnek değmiş gibi. Bakın, elinizde sihirli bir değnek size değmiş gibi, iki eliniz açık. Bugüne kadar yapamadığınız, edemediğiniz, isteyip arzulayıp kavuşamadığınız ne varsa bu sihirli değnek sayesinde sanki bütün işleriniz yoluna giriyor. Özellikle ismin içinde, soy ismin içinde T harfi olan arkadaşlarım, bu sizi çok yakından ilgilendirir. Arkanızdan koşan biri var. Böyle yerle yeksan olmuş, sürüne sürüne salya sümük size doğru gelen biri var. Özellikle bu önceki günlerde, yani bundan birkaç gün önce sizi böyle kırmış, incitmiş, dağıtmış, paramparça etmiş. Ama hatasını anlamış, çok pişman. Şimdi sürüne sürüne size doğru gelir. Resmen yerde sürüne sürüne bakın size doğru gelir. Ama affedecek misiniz? Hayır. Çünkü sizi çok ciddi boyutta kırdı. Yerle yeksan etti ve sizi kırdığı için, incittiği için kesinlikle ona ikinci bir şans vermeyeceksiniz. Çünkü dama dediğiniz dönemdesiniz de diyebilirim sevgili boğalar. Düşmanlarınız çok ama öyle bir düşmanınız var ki her konuda sizi köşeye sıkıştıran, size vicdan azabı yaşatan o düşmanınız. Eninde sonunda onun açığını bulursunuz. Ve onun açığını bulduktan sonra hamle yapıyorsunuz. Yani şimdi hamle sırası sizde. Kabul ederse uzun yolunuz var.
Yani siz onun açığını bulduktan sonra hamle yapacaksınız ve o hamleyi kabul ederse uzun yola girirsiniz. Bu uzun yol bir yere gitme değil arkadaşlar. Zorlu bir yola, yani bu kısasa kısas, geleceksen gel, gelirsen ben de bunu yaparım gibilerinden, ben de seni ifşa ederim gibilerinden sürekli sürekli bu kişiye haddini bildirirsiniz de diyebilirim. Biri var. Sizi içten içe gizli gizli gözlemli yani. Şaşırırsınız. Birilerinden duyuyorsunuz bu seni gizli gizli gözlemli, sana karşı duyguları var, arzuları var. Şaşırırsınız. Konduramadığınız bir kişi. Şaşırırsınız. Bir dönem işleriniz Arap saçına dönmüş. Ama bir yere bir haber göndermişsiniz. Yani o beklediğiniz haber, mesaj neyse size doğru geliyor. Geldikten sonra üst üste üst üste hamle yapacaksınız. Ve bu hamlelerinizde bazı işler şakaya gelmez. Ciddi hamleler yapmanız lazım ki sırtınız yere gelmesin. Makam sahibi, mertebe sahibi bir kişi size ciddi boyuta bir destek verir. Ve bu destekle beraber önünüz açılıyor. Önünüz açılıyor. Artık liderliği elinize alacaksınız. Çok sustunuz, sos pus oldunuz ama bundan sonra liderliği elinize alırsınız sevgili boğalar. Her şeyi sana devrettim, sana bıraktım, sen yap, sen et, sen bizi yönet dediğin kişi sizi batırmış, ciddi borçların içerisine koymuş ve bir türlü işin içinden çıkamamışsınız. Hani dedim ya, Arap saçına dönmüş işleriniz. Şimdi liderliği elinize aldıktan sonra artık arkanızda yaslanıp güzel bir rahatlama yapacaksınız. Bundan sonra aklınızdan geçirdiklerinizi çat diye pat diye faaliyete geçireceksiniz. Ve bu da sizin rahatlayıp ferahlamanıza sebep olacak. Allah'tan istediğiniz kısmet kapıları yavaş yavaş açılıyor. Yavaş yavaş, bir kere de değil, yavaş yavaş. Sen azmettikçe, sen yol yürüdükçe, sen bir şeyler için çabaladıkça bu önündeki kısmet kapıları açılacak. Kuş ağzında sana nasip getirir. Bak, kuş ağzında sana nasip getirir. Beklediğin o hamle neyse aha da kuşun geliyor, hamleni yapacaksın. Ve bu hamleyi yaptıktan sonra bir uzun yolun var. İsmin içinde Y harfi olan bir kişiyle bu uzun yola gidirsen. Gittikten sonra bir devir daim işin var. İmzalar atılıyor arkadaşım. Özellikle üçlü geçen bir vade vermiş. Bir devir daim işi yapırsan ve bu devir daim işinden sonra artık değilsen ki sırtım yere gelmez. Çünkü ben istedim ve oldu. Olduktan sonra bu kadarına da pes dedirten şeyler var hayatında. <clears throat> T harfi, R harfi, C harfi, A harfi, İ harfi. Bu harfler çok net çıkmış arkadaşlar. Bu harfler çok net çıkmış. Bunlarla böyle bir grup toplantısı yapacaksan, ciddi ciddi konuşacaksan. Ve bu konuşmalardan sonra sanki böyle var ya ikilem, karma, gerginlik bitecek. Artık nasihat verme özelliği yakalayacaksın. Artık herkes sana birer soru soracak. Yani sen sanki böyle var ya demin de dedim ya liderlik vasfına sahipsiniz. Liderliği elinize alacaksınız. Sanki sıkışanlar size gelecek. Sizden böyle var ya medet umacak, çare arayacak. Çünkü sizin yaşantınız var, yaşanmışlıklarınız var, tecrübeleriniz var ve bunların hepsini faaliyete geçirirsiniz sevgili boğacanlar. Öyle güçlü olacaksınız ki utkunuz tutulacak. Emin olmadan adım atmayacaksınız. Bir konudan dolayı adaletsizlik yaptığınızın farkındaydınız. Şimdi adaletli olma vakti. Önemli olaylar olacak, şoktasınız. Bir konuda kararsızsınız. Çok kararsızsınız. Karar vermelisiniz olması için. Karar vermelisiniz. Her karanlık gecenin ardından güneş doğar. Ve bugün de güneş senin için doğuyor. Çok desteğin var. Destek alacaksın. Bu destekler sayesinde geçiş yapsan. Yani bu geçişlerin de radikal kararlarla olacak. Birisi var kene gibi sana yapışmış. Sen bitti desen de, git desen de, olmayacak desen de kene gibi yapışmış yakana. Maalesef gitmiyor. Açık bıraktığın kalbine öyle ya da böyle giri. Belki de bununla mutlu olamam dediğin anda belki de bu seni mutlu edecek, bilemezsin. Belki de seni mutlu edecek. Bazı şeylere olmaz derseniz ya tam da o anda öyle şeyler yaşanır ki bu ben miyim, bu benim hayatım mı dersin işte ilahi adalettir bu. Aslında bazı şeyler sende bitmemişti. Sadece kurnazı oynaman gerekiyordu. Şimdi kurnazı oynuyorsan, zamanında bir şeyler bitsin diye, bir şeyler yıkılsın, yakılsın diye mücadele eden insanlara ben arı gibi mücadele verdim ve bu mücadelemin karşılığını aldım dedirtisen. Devlet dairesinde işin var. Yani işi olan arkadaşlarım. Çok ciddi işleriniz var. Etrafınızda size sürekli yalan söyleyen biri var. Bir şey sorduğunuz zaman tek ayak üstünde 40 tane yalan söyleyen biri var. Bu kişinin yalanını ortaya çıkarırsınız.
Bir taşınma mevzusu var arkadaşlar. Bir taşınma, ciddi bir taşınma mevzusu. <clears throat> Bu şehirden şu şehire geçeyim değil. Hani sanki böyle var ya, yurt dışına yerleşme isteği. Temelli, kalıcı olarak yerleşme isteği. Orada akrabalarınız mı var, çevreniz mi var? Böyle bir isteğiniz var arkadaşlar. Böyle gitmek istiyorsunuz sanki. Bakın valizler, eşyalar böyle size ait olan. Götüremediklerinizi satışa sunacaksınız. Götürebileceklerinizin de hazırlığını yapmışsınız. Böyle koli koli paketler eşliğinde hazırlığınızı yapmışsınız. Bu hafta biraz duygularınız ön planda oluyor. Bir şeyler için içiniz can atıyor ama önlerinde engel var. Ailenizle aranızda problemler mi var? Bunlar yavaş yavaş çözümlenen problemlerdir. Hep hayatımda ikinci kişi, ikinci, üçüncü kişi engelleri var diyen sevgili boğalar artık duyguları değil, biraz da mantık yürüteceksiniz ve bu aile problemlerini çözeceksiniz. Çünkü bu mantıklı olacak bir şeydir. Bir ev inşaatı var arkadaşlar. Bitmeyen bir ev inşaatı. Çok didinmişsin, dayanmışsın ama bu ev inşaatı bir türlü bitmemiş. Bu sefer bitiyor. Son radde bu sefer bitiyor. Birisi var, eliyle veri diliyle söylüyor. Sürekli herkesin kılık kıyafetini eleştiren biri. Sürekli huzursuzam, bıktım, bıktım, bittim diyen biri. Ve sen bu kişiyi hayatından çıkartırsan. Çok zorlu zamanlardan geçmişsiniz sevgili boğalar. Aşırı zorlu zamanlardan geçmişsiniz. Makam sahibi birinin size vereceği bir destek var. Bu destekle beraber sanki o zorlu zamanları yavaş yavaş bitiriyorsunuz. Bir kere de değil, yavaş yavaş. Arkadaşlar kanalımızda katıl butonu var. Katıl butonunu aktifleştiren arkadaşlarımın özel sorularına cevap vereceğim. Herkes özel soru sormasın. Sadece katıl butonuna katılan arkadaşlarıma özel sorularına cevap vereceğim. Yani yine söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Katıl butonuna katılan arkadaşlarım bana bildirim gelir. Bana orada soru sorabilirsiniz. Ben de sizin sorularınızı cevaplayacağım. Ve katıl üyelerimiz çok olursa katıl üyelerine özel videolar çekeceğim. Uğraştığın bir maddi konu var. Bu maddi konuyu halledersen, sırtına yaslanırsan, böyle var ya, istediğin o hayat ayağının dibine gelir. Senin gitmene gerek kalmaz, ayağının dibine gelir. İki kişi ya da üç kişi. Karşılıklı bir konuşma. Senin fikirlerin, onun tavsiyeleri, onun beyni, onun şöyleri, bunun buyları derkene bu konuyu çözüme kavuşturacaksan. Ve bu konuyu çözüme kavuşturduktan sonra yeni bir dönem senin için başlıyor.
Daha önceki dönemlerine göre bu dönemde daha akıllı olacaksan, daha fikirci olacaksan, daha çok tavsiyeci olacaksan, kendi işinin başına geçeceksin, kendi işini kuracaksan ve kendi işini kurduktan sonra yolunu ona göre yürüyeceksin sevgili boğacan. Çektiğin ya da çekeceğin bütün sıkıntılar önünde dağ gibi olmuş, resmen sıralanmış. Ama sen bir boğa olarak feragat edeceksin bu sıkıntılarından. Çünkü o kadar çok masumsan ki masumiyetinin ödülünü alacaksan. Birisi var, bununla beraber aşkınız alevleni. Aşkınız alevlendikçe şoka gireceksin. Resmen dönüm noktası gibi. Yaşanmışlıklarla umutların arasında vardır bir hayır deyip yoluna devam edeceksin. Burası benim umudum, burası benim yaşanmışlıklarım ama benim bir umudum daha var. Benim hala bir cevabım daha var deyip bazı konuları kapatacaksan. Az laf, çok iş hesabı yapacaksan. Kalbinin ekmeğini yavaş yavaş yiyeceksin. Çok bekledin ve olumlu olması için hep dua ettin. Birileri sebep oldu ve olumlu oldu. Şimdi bir yardımlaşma moduna girsen. Niyetin bu yönde. Ama unutma, herkese aynı şekilde yardım edemezsen. Bazıları fevridir, bazıları sinsidir, bazıları depresyonludur, bazıları da gergindir. Bunlara dikkat edeceksen sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Yavaş yavaş yolun sonuna gelirsen, yavaş yavaş yolun sonuna gelirsen ve yolun sonuna geldikten sonra şu kameramı biraz şöyle yapayım. Yavaş yavaş yolun sonuna geldikten sonra elinden bir takım bir şeyler çıkıyor. Bu ne olursa olsun bir takım bir şeyler çıkıyor. Düne kadar çok sustuğun, çok sabrettiğin ama artık pes dediğin bir şeyler var. Bıraktım, bitti dedikten sonra gözyaşların sular seller gibi olmuş. Canın çok yanmış ama sen kalbindeki o duayı her zaman hatırladın. Bir şeyler ters gidebilir, kötü gidebilir ama ben eski ben değilim. Değiştim, dönüştüm. Şimdi sevgi ve huzur için mücadele ettim. Evine girip çıkanlar, sana gelip gidenler dedikoducu. Artık bunları değiştirmen lazım. Evine sokmaman lazım. Resmi belgelerinde bir sevinç yaşanıyor. Bu bir evrağı tamamlama olabilir. Bu resmi bir yerde işe başlama olabilir. Bu bir sınav sonucu olabilir, bilmiyorum. Bundan sonra bir düğün dernek işi var. Bu işe hazırlanacaksan ve bu işi de hallettikten sonra zirve sana yakındır. Çok konuşanlara sert cevap vereceksen. Lüzumsuz, gereksiz telefonlar, kişileri hayatında barındırmayacaksan. Öyle çok geriye döneceksen ki bugünkü başarını kutlamak adına bir şeyleri yapmak için devir daim işlerine gireceksin.
Belki çok odalı bir ev, belki çok odalı bir iş, belki çok odalı bir kariyer. Yani her odanda bir kariyer, her odanda bir işin, her odanda bir meslek, bir mecburiyet, bir şeyler var sende. Ve bunları yapacaksan. Yaptıktan sonra önüne bakırsan sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Gelelim bu videomuzun size mesajı ne olacak? Bakalım bu video sana ne gibi mesajlar veriyor sevgili boğa. Bütün mesajlarımı düzgün bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Çünkü verdiğim mesajlar tamamıyla fikir ve tavsiye amaçlıdır. Başka şekle, başka yöne çekmeyin arkadaşlar. Vazgeçmeden ilerle. İstediğinden vazgeçme. Umut her zaman vardır. Hayatın tadını, işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su nasıl akıp yolunu biliyorsa sen de yolunu öyle bulacaksın. Sadece vazgeçmeden ilerlemen gerekiyor dedi. Egonu başka yerlerde kullanma. Egonu sadece kendin için kullan. Kendin için bencil ol. Sen ben demeyi öğrenmezsen sana da sen demeyi öğretmezler sevgili boğalar. Şansının açık olduğu bir dönemde sen bolluğu çağır ve kucakla. Her şeyde kendi payına düşeni öyle ya da böyle alacaksan sadece yürekten istediğin, yürekten inandığın o dileğin, o muradın neyse onu da kucaklamaya niyetli ol, gönüllü ol. Emin ol ki o bolluk sana gelecektir sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi, katıl butonuna da katılmayı unutmayın. Katıl üyelerimiz çok olursa onlara hem özel videolar çekeceğim hem de onların özel sorularına cevap vereceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.